Mesleki bir kriz var avukatlıkta, bu bir gerçek ama okunmayacak ya da yapılmaz kardeşim bu iş denilecek bir durum var mı? Ben böyle olduğunu düşünmüyorum. Kanka işten ayrılıyorum, ne yapayım? Ondan sonra işte şuna şu davayı açsak olur mu? Kiracı olan pek çok insan düzenli olarak arıyor. Kiracı olmayan ev sahibi olan insanlar da arıyor.
Babam. <laughs>
Şunu nasıl çıkartacağız kiracıyı? Tam tersi kiracı da ben çıkmasam ne yapabilir?
Ben mesela şahsen işim adliye hayatta düşmesin istiyorum. Tamam mı? Korkuyorum yani.
Ben de tavsiye ederim yani.
Abi selamünaleyküm, hoş geldin. Bugün konumuz İstanbul Hukuk. Seni tanıyabilir miyiz?
Ben Eyüp Ensar Avcı. İstanbul Hukuk'tan geçtiğimiz yıl mezun oldum. Şu anda avukatlık stajıma devam ediyorum. Aynı zamanda da kamu hukukunda yüksek lisans yapıyorum.
Hoş geldin tekrardan. Hukuk nedir abi?
Hoş bulduk. Hukuk aslında adalete yönelmiş toplumsal yaşama düzeni diye tanımlanıyor bizim fakültede genel olarak. Tabii bir sürü farklı tanım var. Burada önemli olan insanların birlikte bir yaşama düzeni kurma çabasıyla belli kurallar, normlar koyması. Bu da işte hukuku oluşturuyor. Arapça bir kelime, hakkın çoğulu olarak karşımıza çıkıyor. Genel hatlarıyla bunları söyleyebiliriz hukukla ilgili. Bir toplumsal yaşama düzeni sistemi ve normlar bütünü diyebiliriz.
Bu normların belli bir kaynağa dayanıyor olması gerekiyor mu? Yani bir şey hukuk yapan şeyin insan kaynaklı olması gerekiyor mu yoksa şeriatta hukuk olabilir mi mesela?
Yani şimdi burada tabii farklı görüşler var. Birazcık da hukuk felsefesi problemlerine girmeyelim yani ben birazcık üniversite tanıtımı için geldim ama şunu söyleyebiliriz temelde. Bazı görüşlere göre rasyonel insan aklı tarafından belirlenmesi gerekiyor hukukun. Din kurallarından, örften, adetten ayıran şey budur. Yani hukuku tamamen modern, aydınlanma sonrası bir kafayla ele alıyor bu görüş, bu yaklaşım. Ama başka yaklaşımlar tabii ki insanlık tarihi boyunca hukukun var olduğunu söyleyen yaklaşımlarda kuralın kim tarafından koyulması değil de bir kural sisteminin olması ve bunun uygulanabilirliği, işte müeyyideye tabiliği vesaire bunları hukuk olarak ele alıyor. Yani illa seküler bir yapıda olmasına gerek yok hukukun. Tabii ki bir şeriat sistemi de hukuk sistemi olabilir. Burada nereden geldiği değil de birazcık nereye gittiği önemli.
Nereye gitti? Nasıl kullanıldı aslında?
<laughs> Nasıl kullanıldığı, yani işte öngörülebilirliği, kanuniliği, ondan sonra işte belli tabii ilkeleri var burada. Onlara uygun olması o sistemi hukuki hale getiriyor.
Abi neden hukuk okudun?
Neden hukuk okudum? Çok güzel bir soru. Ben de arada kendime soruyorum. Ya ben üniversite sınavından çıktım. 386. olmuştum o zaman eşit ağırlıkta.
Kaç senesinde girdiniz?
2019 yılında. Ya şimdi öyle bir not aldık. Elimizde bir sürü seçenek var artık. İşte iktisatlar var, işletmeler var, işte Boğaziçi, Koç, bir sürü imkan geldi. Ve ben hani hukuku işte ve İstanbul hukuku tercih ettim. Burada da temel olarak şu var benim kafamda. Yani hukuk bir toplumsal düzen üzerine hem düşünmeyi hem de bu düzene değiştirmeyi, belki de bu düzen içerisinde fail olmayı sağlayan bir bilim, işte bilgi bütünü. Bu noktada kendimi geliştirmek istedim. Yani mesela ekonomi çok ilgimi çekmiyordu. Ondan sonra hukuki konular, siyasi konular daha çok ilgimi çekiyordu. Mesela yakın bir arkadaşım bu şekilde söyler. Bütün aslında insani ilişkilerin getirdiği olaylarda bir hukuki boyut var. Yani sen ticaret de yapsan hukuki bir boyut var. Suç da işlesen böyle. Evlensen de böyle. Yani bütün insanın toplum hayatına çıktığı anda hukukla karşılaşıyor. Ve aslında insanın o hukuki İşlerinde profesyonelleşmesi, bunun farkına varması ve bu noktada da süreç götürebilir hale gelmesi gün sonunda onun bir şeylere eldivensiz dokunmaya, gözlüksüz görmeye, yalın ayak toprağa basmaya benziyor. O noktada hukuk benim için böyle bir yer.
Peki abi hukuku yazarken asıl niyetin akademisyen olmak mıydı? Yani bu ilmi tarafı, felsefi tarafı mıydı yoksa mesleki tarafı mı daha fazla celbediyordu?
Ya şimdi ben sosyal bilimler lisesi mezunuyum. Kesinlikle mesela bir sosyal bilim okumak ve kendimi sosyal bilimde, akademide sayılır tabii, öyledir yani.
Hukuk sosyal bilim midir?
%100 sosyal bilimdir bu arada. <laughs> Bilim olmayabilir ama sosyaldir. <laughs> Hani o belki tartışılabilir. Gün sonunda ben akademide ilerlemek için ve bir sosyal bilim tarafında devam etmek için hukukla ilgilendim. Ama bugün geldiğim noktada avukatlık da yapılabilir. Hakimlik, savcılık çok değerli meslekler ve böyle bakıyorum yani.
Abi sonuç olarak okuduğun bölüm bir noktada senin para kazanmanı da sağlaması gerekiyor. Hukukçular da çoğunlukla hani diyorlar ki akademisyen bile olsak en azından bir noktaya kadar avukatlık yaparız. Yani ben lisans tercihi noktasında şeyi yaşamıştım. Bu ülkede hukuk sisteminin işlevselliğini beğenmiyorum. Yaşanan adaletsizlikleri vesaire içime sindiremiyorum. Ben hukukçu olsam mutlu olamam diyordum mesela. Sen bu konuda ne düşünüyordun o dönem?
Ya şimdi şöyle bir ayrıma giriyor insan hayatta yaşamaya başlayınca. Olanlar ve olması gerekenler ve olanlar içerisinde biz hayatımızı sürdürürüz. Olması gerekenler hep bir tarafımızda vardır ama hukukta da biraz böyle. Yani mesela bir iş var, öyle olmaması gerekiyor ama öyle oluyor. O zaman ben öyle olduğu halde bu işi nasıl oldururum? Yani mesela ticarette bu böyledir. Senin mesela işte iktisat işletme okuyan bir insan da mesela uygun bir yerde nasıl onu halledebilirim, işten verim alabilirim buna bakar. Hukuk noktasında da birazcık bu karşımıza çıkıyor. Yani hukukun aslında diğer alanlardan, özellikle sosyal bilimlerde eşit ağırlık bölümlerinde diğer alanlardan temel farkı meslek kazandırması. Yani hukukun kazandırdığı avukatlık gibi, bazen hakimlik, savcılık gibi sadece hukukçuların yapabileceği meslekler var.
Doğru.
Ve bunlar toplumdaki herkesin ihtiyacı olan şeyler. Yani sen birine yaralasan da ya da işte bir şirket kursan da başka bir şeyin de olsa bir hukukçuya ihtiyacın var. O noktada hukuk aslında olması gereken, zorunlu ve aynı zamanda sana bir meslek kazandırıyor. Bu noktada hukuk iyi. Ama sen ne sormuştun? Birazcık <laughs> karıştı yani.
Yani ben açıkçası bir avukat olsam bana gelecek olan davaları %100 içime sinerek kabul edemeyebilirim. Bir. İki, ya mesela sistem o kadar belli noktalarda tıkanmış ki ne kadar çabalarsan çabala o sistemin içerisinde boğuluyorsun.
Hı hı.
Yani belli davalar görülmüyor. Hani adam haklı olduğu yerde ne yaparsan yap.
Hı hı.
Ben burada şimdi sistem eleştiri yapmak istemiyorum ama sistem tıkanık ve ben içerisinde bir piyon olmak istemezdim yani.
Ya ben anladım seni. Ya şunu söyleyebilirim. Yani şimdi şurada ama sen avukat olduğunda sen aslında bu sistemin tıkanık sistemi çözmeye çalışan biri haline geliyorsun. Yani nasıl bir musluk tamircisi var. Yani o problemli bir şey ama sonuçta o işin devam etmesi gerek. O devam etmezse hayat, o hukuki hayat akmayacak, devam etmeyecek. Aslında avukatlar burada hukuki hayatı devam ettirebilen rolde olan insanlar. Bazen de hukuki hayatı kendi menfaatlerine tıkayan rolde olabiliyorlar. Zaten burada bütün mesleklerde ya da bütün işte insani ilişkilerimizde olduğu gibi böyle bir mücadele var. Yani şimdi diğer tarafa baktığımda mesela bir dava var, beğenmiyorsun. Almazsın. Yani sen mesela ticaretle uğraşıyorsun diye her malı alıp satmıyorsun. İşte aynı şekilde avukat da avukatlık yapıyor diye her davayı alıp bakmıyor. Burada aslında sen kendi rolünü, kendi yolunu kendin seçiyorsun. Tabii burada şöyle bir eksiklik var, problem var.
Son dönemde çok hızlı bir şekilde okullaşma gerçekleşti hukuk fakültelerinde. Yani çok hızlı bir şekilde yeni hukuk fakülteleri açıldı son 15-20 yıl içerisinde ve çok fazla hukuk mezunu bir anda piyasaya girdi. Burada aslında ben hukukçuların, avukatların aşırı fazla olduğunu, iş yapılamayacağını, pastanın bittiğini falan düşünmüyorum ama temel problem bir anda bunun olması ve böyle olunca piyasada hukukçuların işleri tam oturmadı. Böyle olunca hukukçu, avukat önüne gelen her işi almak zorunda olan adam haline geldi. Devamında böyle olacağını düşünmüyorum. Belki değişir.
Bu noktada hukuk mezunu olanlar benim bildiğim kadarıyla 3 iş yapabiliyorlar. Savcılık, hakimlik, avukatlık değil mi?
Öyle değil. Yani aslında bu da çok bilinen bir yanlış. Niye? Çünkü işletme mezunu bir insanın her türlü bir bankada çalışması gerekiyor mu?
Hayır.
Hayır. Yapabilecek binlerce iş var.
Hayır ama yani banko hani sen dedin ya belli bir meslek kazandırıyor.
Şimdi aslında şöyle, sen hukuk fakültesinden mezun olduğunda bir meslek kazanmıyorsun.
Kazandırdığı 3 meslek var aslında.
Ama sadece hukuk fakültesi mezunlarının yapabileceği belli mesleklere girmeye hak kazanıyorsun.
Hak kazanıyorsun.
İşte avukatlık bunlardan biri.
Tamam.
Bir staja girmen gerekiyor. Şimdi bir hukuk meslekleri sınavı da var. Keza noterlik bunlardan biri. Ama mesela noter çok yaygın olmadığı için, çünkü çok az alım oluyor. Çok uzun yıllar sırada bekliyorsun. Noter böyle bir direkt avukatlık gibi herkesin yaptığı bir meslek değil. Keza işte avukat, hakimlik, savcılık da öyle. Az hakim alımı, savcı alımı var. Mesela işte kaymakamlık siyaset, kamu yönetiminden de alıyor, hukuklardan da alıyor. İşte oluyor.
İktisatçı da oluyor. İBF, İktisadi İdari Bilimler Fakültesinden de oluyor.
Evet. Yani şimdi burada genel hatlarıyla baktığımızda tabii avukatlığın hukukla, özellikle hakimlik, savcılığın hukuk mezunluğuyla özdeşleşmiş bir rolü var. Ama sadece o değil. Yani sen hukuk mezunu olarak yapabileceğin aşırı fazla iş var. Mesela işte akademisyenlik de bunlardan biri ve bambaşka alanlarda akademisyenlik yapabiliyorsun. Mesela yeni bir arkadaşım uluslararası ilişkiler alanında akademisyen oldu mesela, hukuk fakültesi mezunu. Keza hukuk fakültesi mezunu olup işte girişim kuran, iş yapan insanlar da var.
Ya
Çünkü sonuçta sen o işin mevzuat kısmını, hukuki kısımlarına belli oranda hakim olduğun için iş yaparken de çok kolaylık sağlıyor bu sana.
elin kolaylaşıyor bayağı.
Kesinlikle yani.
Peki avukat ne iş yapar tam olarak? Yani hakim ve savcı az çok millet biliyor. Ama avukatın biraz iş tanımı çok geniş. Herkesi savunan bir ya da Amerikan filmlerinde işte hani itiraz ediyorum sayın yargıç. Bunun gibi bir şey canlanıyor herkesin kafasında ama Türkiye'de böyle değil anladığım kadarıyla.
Ya şimdi şöyle, ben de mesela şu an avukatlık stajımı yapıyorum. Profesyonel bir avukat olarak sizinle konuşmuyorum ama buradaki temel mevzu şu. Avukatlık bizim hukuk anlayışımıza yeni olan bir şey. Ya Osmanlı'nın son dönemlerinde bize giriyor. Bizim hukuk sistemimizde aslında bir avukat yok. Kişi hakimin, yani kadının önünde, hakimin rolü birazcık kadı, kendisini basbayağı kendi başına halledebilir. İşte işlerini çözebilir, ifade edebilir. Ama usul hukukunun yükselişi diyoruz biz buna. Yeni işte roller oluyor. Mesela savcı yeni gelen bir rol, avukat yeni gelen bir rol. Avukat aslında hukuku bilen ve kişinin, olayı yaşayan, sorunu olan kişinin hukuki anlamda destek aldığı insan. Onun işlerini hukuki anlamda yürütecek insan. Bu bazen sadece davada onu savunmak değil. Bazen devlet daireleri önünde işlemler yapmak olabilir. Bazen onun adına tapuya gitmek olabilir. Ya da işte bazen onun adına göç idaresine gitmek olabilir. Ya da karakola gidip ifade alınırken yanında durmak olabilir. Bir sürü farklı iş. Bu işlerin bir kısmı adliyede olan dava sürecindeki işler, yasal işler ya da danışmanlıklar. İşte mesela diyelim ki senin bir şirketin var. Sen bir sözleşme yapıyorsun. Bir hukukçuyla bunu danışıyorsun. Ya da sözleşme taslağını hukukçu hazırlıyor. Mesela işçinle beraber bir problem yaşadın. O işçinin ve işverenin uyuşmazlığını ya hukukçu çözüyor.
Ya da işte keza taraflar hukukçuların önünde uzlaşabiliyorlar. Orada hakem vazifesi de görebiliyor avukatlar. Bu tarz pek çok aslında alan var, iş var. Bütün legal işleri, hukuki alana giren bütün işlerde destek olan, danışman olan, bazen iş bitirici olan, bazen de temsilci olan kişiye biz avukat diyoruz. Ama asli vazifesi vekalet, yani temsil.
Yani aslında oradaki işte davalının hukuki işlerinin çoğunluğunu üstlenerek mevzuata hakim olmasının getirdiği o artı değeri kullanıyor ve bilgisini satıyor yani aslında.
Tabii yani bilgisini, tecrübesini, iş yapış tarzını, yeteneklerini, şimdi kesinlikle mesela işte ne bileyim Anadolu'da bir iş oluyor mesela o kişinin Anadolu'da bir bağlantısı var mesela avukatın.
Belki bağlantılarını orada işte.
Orada bir iş çözebiliyor. Ya da sadece avukatların yapabildiği işler var. İşte adliyeye gidiyorsun, göç idaresine gidiyorsun, geri gönderme merkezine ya da işte hapishaneye giriyorsun, görüşüyorsun cezaevlerinde. Şimdi burada aslında sadece avukat yapabilir bunu. Yani o bilgiye sahip olan ama avukat olmayan başka birisi bu işi yapamaz. O yüzden aslında avukatlık pek çok alanın kilidini de açıyor.
Biraz realiteye dönelim. Türkiye gerçekliğine.
Tabii ki.
Bugün Türkiye'de, ben bu videonun benzerini Ahmet Ulvi ile de yaptım. Ahmet Ulvi'ler hani Boğaziçi Hukuk'ta yeni açıldığı için daha böyle şey odaklı bakıyorlar.
Hı hı.
Hani zaten biz buradan yurt dışına gideriz ya da işte uluslararası avukat olur şeklinde bakıyorlar. Bugün Türkiye'de hala daha avukat olunur mu? Çünkü son bildiğim kadarıyla 10 senede Türkiye'deki birçok üniversite hukuk fakültesi açtı. Bir de kolay bir üniversite bölüm açma şeyi, kürsü, hoca buldun mu hemen kurabiliyorsun sistemi.
Hı hı. Hı hı. Bütün sosyal bilimler gibi aslında.
Evet, sosyal bilimlerin tamamında böyle bir problem var.
<laughs>
Yani tıp fakültesini bu kadar kolay açamazsın.
Evet.
Bugün Türkiye'de bu kadar avukat sayısı artarken işte yıllık kaç bin avukat çıkıyor bilmiyorum ama mezun. Sadece İstanbul Hukuk'ta 1000 tane mezun veriyor. Hala avukat olunur mu?
Olunur. Olunması gerekiyor. Çünkü avukatlık işleri devam ediyor. Ama tabii burada şöyle bir problemimiz var bizim. Yani avukat ne yapar sorusunda sadece davaya giren insansa belki hayır. Ama pek çok yeni iş alanı da avukatın yapabileceğini görüyoruz. Bu alanlar işte yarı hukuki işler, başka imkanlar ortaya çıkıyor. Ama gün sonunda şu bir gerçeklik. Hukuk avukatların biz tekelleştiğini de görüyoruz bugün. Yani bir avukat var, yanında onlarca belki 100 tane, belki 100'den fazla avukat çalışıyor. Ve bu insanlar paralı çalışan insanlar haline geliyor. Ama avukatlık doğası gereği kişinin bağımsız yapacağı.
Avukatlık beyaz yakalılığa doğru dönüyor aslında.
Ya tabii işte bir avukat var, onun altında 100 tane avukat çalışıyor. Ama hepsi onun adına dilekçe yazıyor.
Aynen.
Ben dilekçeyi yazıyorum ama diğer avukatın imzası atılıyor orada. Burada aslında bir problem var. Bu problem de o kişinin bağlantıları, müvekkil çevresi, diğerinde bilgisi ve emeği ortaya çıkıyor. Ya bu oluşan artı değerden avukat kendisi yararlanacağına kim yararlanıyor? Patron avukat yararlanıyor. Ya bu durumda aslında bir gelir adaletsizliğine sebep oluyor. Yani avukatların çok az para kazanması vesaire gün sonunda kendi işini yapmayanlar da oluyor. Peki kendi işini yapanlarda ne gibi problem var? İşte bir sürü masrafı var. Ondan sonra vergilendirmesi var.
Onların da marka değeri o kadar yüksek olmadığı için.
Tabii ki müvekkil çevresi yok. Kendi işini açıp intihar eden birçok avukat oldu mesela son dönemlerde. Pandemiden beri işleri kötü gidiyor, hayattan bıkıyor, böyle bir probleme giriyor. Mesleki bir kriz var avukatlıkta, bu bir gerçek. Ama olunmayacak, okunmayacak ya da yapılmaz kardeşim bu iş denilecek bir durum var mı? Ben böyle olduğunu düşünmüyorum. Kendi yolunu bulacağını düşünüyorum. Zaman içerisinde oturacağını düşünüyorum.
Abi ikimizin ortak tanıdığı bir abim var mesela işte. Hani Gürkaynak Hukuk Bürosu, yani vergi rekortmenlerinden bir tanesi bugün Türkiye'de.
Evet.
Ya onunla konuşuyorduk. Yani adamın mesela bir binası var.
İçinde 200 tane avukat var yani ve hepsi dediğin gibi onun adına çalışıyor aslında.
Bilmiyorum 200 tane avukat var mı ama evet öyle.
Ya hakikaten söylediği rakam ve işte belki de dönen para da aynı şekilde çok ciddi rakamlar ve bir noktadan sonra bu hakikaten beyaz yakalılığa dönmüş.
<laughs>
Aslında var olan bir iş var. Bunun tepesindeki adamın isim hakkı üzerinden aslında alttakiler yararlanıyorlar. Ya yararlanıyorlar ki onun işini yapıyorlar aslında.
Yani şöyle aslında tam olarak tersi. Alttakilerin emek üretmesi üzerinden üstteki bir marka kuruyor.
Heh, aynen.
Ama bu şeydir yani işte klasik işte artı değer muhabbeti vesaire yani. Sermaye gibi bir şeyler. Ya bu kişinin sermayesine işte çevresi, müvekkil çevresi, ondan sonra belki onu iş bitirici ya da yönetici yapan yetenekleri. Tabii ama gün sonunda böyle devam eder mi? Bu çark nasıl çözülür? Yeni iş imkanlarıyla, yeni alanlarla. Ama burada tabii belli algıların da kırılması gerekiyor. Yani şimdi mesela ben mezun oldum okuldan. Kuzenim ayda bir arıyor mesela. Filanca işte benim bir arkadaşım kaza yaptı, ne yapsın? Kanka işten ayrılıyorum, ne yapayım? Ondan sonra işte şuna şu davayı açsak olur mu? Kiracı olan pek çok insan düzenli olarak arıyor. Kiracı olmayan ev sahibi olan insanlar da arıyor.
Babam. <laughs>
Şunu nasıl çıkartacağız kiracıyı? Tam tersi kiracı da ben çıkmasam ne yapabilir? Şimdi gün sonunda aslında avukata her zaman ihtiyaç var ama avukatın yaptığı bir iş var. Ve bu işte para kazanması gereken bir iş. Ve bu noktada aslında o algının birazcık değişmesi, bu üretilen hizmetin karşılığının oturması gerekiyor. Bu oturur mu? Tabii ki oturur. Zaman içerisinde oturacağını, yerini bulacağını düşünüyoruz yani.
Peki abi yani piyasada aynı zamanda şu da çok fazla sıkıntı. Gözlemlediğim kadarıyla sonuca varmayan bir sürü dava var ve sürüncemede kalıyor bunların hepsi.
Evet, kesinlikle.
Ya insan mesela dönüp ben mesela şahsen işim adliyeye hayatta düşmesini istiyorum. Tamam mı? Korkuyorum yani.
Ben de tavsiye ederim yani <laughs> adliyeye bir şekilde düşürmeden bir iş çözebiliyorsanız çözün yani.
Mesleğe yeni başlayacak bir avukat olarak şu anki hukuk düzeni yani şu anki sistem üzerinden bir bakış istesek senden ne dersin bize?
Yani yürümeyen pek çok iş var. Yürüyen işler de var ama gitmeyen pek çok gemi var. Bunların da bir şekilde çözülmesi gerekiyor. Ama bu yasamanın problemi, yani hukuk yapıcıların problemi. Mesela bugün kira bir kangrene dönmüş durumda. Bunun çözümü meclisten geçiyor. Burada meclis belli düzenlemeleri yapmadan bu çözülmeyecek. Keza başka alanlarda da böyle. Doğru reformlar, doğru yaklaşımlarla pek çok iş çözülebilir. Ama insanların hukuktan bir çare bulamamaları insanları hukuki olmayan yollara gitmeye belli oranda sevk edebiliyor. Tehditler, ondan sonra adam vurmalar, başka işler.
Ya mafya burada çıkıyor mesela yani.
Tabii tabii. Yani mesela işte yakın bir arkadaşımın anneannesi mesela evdeydi. Ev sahibi çıkmasını istedi. Bu da çıkmayacağını, çünkü halen de orada oturma hakkında olduğundan bahsediyordu. Duruma göre dava açabilirsiniz falan. Evi taradı adam mesela, ev sahibi. Kadın çok yaşlı, 65-70 yaşında. Allah'tan evde değildi o gün. Yani kendi evini adam silahla taradı mesela. Yani böyle bir hale doğru gidebiliyor. Yani o sebeple işlerin hukuki olarak çözülmesi çok elzem bir şey. Tabii ama bu uygulama problemleri bazı dönemler çok artar, bazı dönemler çözülür. Mesela sağlıkta bir dönem çok büyük problemler vardı işte birkaç sene önce. Bu doktor olmayalım yaklaşımını mı getiriyordu? Yoksa hayır, sistemin çözülmesi ve o sistemin devam etmesi gerekiyor yaklaşımını mı? Yani hukuki alana her zaman ihtiyacımız olacak. Bu bir zorunluluk. O zaman sistemi olabildiğince iyi bir şekilde çözelim. Bunu da işte iyi hukuk yapıcılar, iyi hukuk uygulayıcılar, iyi avukatlarla beraber çözelim. O noktada her zaman hukukçuya ihtiyacımız var.
Çok teşekkür ederiz abi, sağ olasın.
Eyvallah.